Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lentatek tarafından geliştirilen ve RF arayıcı başlıklı konfigürasyonuyla ilk kez Efes 2022'de tanıtılan KARGI Kamikaze İHA'nın EOIR görüntüleme sistemi kullanan konfigürasyonu ilk kez Azerbaycan'da düzenlenen ADEX 2022'de sergileniyor. Gimbal mimaride kullanılan EOIR görüntüleme sistemi, zırhlı, zırhsız araçlar, mühimmat depoları, düşman yapıları gibi kritik ama radar emisyonu olmayan kara hedeflerine arttırılmış etkinliğin yanında ikincil bir ISR kabiliyeti sağlayacaktır. İsrail menşeili IAI Harop Kamikaze İHA'da da benzer şekilde hedeflerin tespiti, teşhisi ve takibi EOIR sistemine dayalıdır ve Harop Azerbaycan ordusu tarafından Ermeni unsurlara karşı aktif olarak kullanılmıştır. İlk başarılı uçuşunu 2018 yılında gerçekleştiren Kargı'nın yabancı menşeili bileşenleri yerlileştirme çalışmaları sonucunda, RF arayıcı başlık ve harp başlığına ek olarak, uçuş motoru, fırlatma motoru, roket motoru, bağlantı sistemi, pervane ve yakıt tankı gibi alt sistemleri de tamamen yerlileştirildi. KARGI projesi, LENTATEK öncülüğünde Aselsan, TÜBİTAK SAGE ve TEI işbirliği ile yürütülüyor ve yakın zamanda seri üretim aşamasına geçilmesi planlanıyor. KARGI Kamikaze İHA, düşman entegre hava savunmasındaki radarları ve düşman satıhtan havaya silah sistemlerinin baskı altına alınması ve tahrip edilmesi amacıyla TÜBİTAK desteğiyle, yerli ve milli kaynaklarla geliştirildi. RF arayıcı başlık ile KARGI, düşman hava sahasında uzun süre dolanarak, hava savunma radarlarını pasif kalmaya zorlayan KARGI, üzerindeki RF arayıcı başlık ile hedefleri tespit edip imha edebilecek.